Osmanlılar'da gayrimüslimler din ve mezhep açısından üç büyük kategoriye toplanmıştır. Üç büyük gruba ayrılmıştır. Bunlardan birincisi Katolikler, ikincisi Ortodokslar, üçüncüsü Museviler. Museviler Bavyera'dan, Bavyera Avrupa'dan, Avrupa'nın bugün Almanya tarafında. 1470 yılında sınır dışı edilmişler. Onların da büyük kısmı Tuna sahillerine, işte Macaristan filan boyunca, bir kısmı da İstanbul'a gelmişler. İspanya ve Portekiz Yahudileri de 1492'de Katolik mezhebine geçmekle zorlanınca, biliyorsunuz 1492 yılında İspanya'daki Müslüman son devlet yıkıldı, Gırnata, ve orada Katolik İspanya Devleti kuruldu. Müslüman devleti kalmadı. Eskiden İspanya Endülüs'tü, Endülüs Emevi Devleti'ydi ve yaklaşık 800 sene Müslüman idaresinde kaldı. Ama kıymetini bilmediğimiz şeyler elimizden çıktığı gibi İspanya'da, Gırnata'da, Endülüs'te elimizden çıktı. Katolikler 1492'de tamamen ele geçirdi. 1492'de Katolik mezhebine geçmekle zorlanan Yahudiler ülkeyi terk ettiler. Fransa, İngiltere, Felemenk, İtalya ve Osmanlı devletlerine iltica ettiler. Türkiye'ye, Osmanlı'ya sığınanlar dört şehre yerleştirildiler. İstanbul'a, Selanik'e, Sakız Adası'na, İzmir'e, Sakız İzmir'e dahil ve Manastır'a, Balkanlarda Manastır'a, buralara yerleştirildiler. İspanya ve Portekiz sürgününde kalabilmiş bir kısım Yahudiler de 1532 yılından itibaren Türkiye'ye gelmeye başladılar. Bununla beraber zulümden kaçan Museviler ticari sermayeleri ile, bilgi ve yetenekleri ile Osmanlı Devleti'ne katkı da sağladılar. Tabii göç ettiğiniz zaman bilginizle de göç ediyorsunuz, sermayenizle de göç ediyorsunuz. Genelde böyle oluyor. Bu da artı bir durum, pozitif bir durum. İspanya'dan gelen Museviler Balat, Hasköy, Ortaköy ve Kuzguncuk'a yerleştirildiler. İstanbul'daki bu meşhur semtler herkes biliyordur. Balat, Hasköy, Ortaköy, Kuzguncuk. Bu Museviler 1494 yılında Osmanlı ülkesinde ilk matbaayı kurdular. Bazıları ne diyor? Osmanlı'ya matbaa geç geldi de geç geldi. Geç filan gelmedi. Müslümanlar geç kullandı. Aradaki fark bu. Bakın Osmanlı'da ilk matbaayı Yahudiler 1494'te İstanbul'da kurmuşlar. Müslümanların kullanmama sebebi öyle gevur icadı filan değil. İhtiyaç duymamışlar. Çünkü katipler o ihtiyacı karşılıyorlar. Matbaadan daha hızlı karşılıyorlar. Yani o günkü ilkel matbaa bir kitabı bir ayda çıkarıyor. Katipler bir günde çıkarıyor. Arada böyle fark var yani. Şimdi matbaa deyince insanlar günümüzdeki offset baskı zannediyor. Saatte 1 milyon baskı yapan offset baskı. Hayır efendim. Tek tek sayfaları dizeceksin. Bir sürü işlemler yapacaksın. Yani bir kitabı bir aydan önce çıkarman zor.
Bir de onu çoğaltma işi var. 3-5 ay alıyor yani. Ama bir katibe, katiplerin de böyle locaları falan var. Lonca sistemi. Veriyorsunuz, şu kadar kitap istiyorum diyorsunuz. Size matbaadan önce yazıp verebiliyorlar. Onun için ihtiyaç hissedilmemiş. Bunu özellikle söyleyelim. Yanlış bilgileri düzeltmek için yapıyoruz bu programları. Mesela İbrahim Müteferrika'nın kurduğu o meşhur matbaa iflas etti. Neden iflas etti? Rekabet edemedi. Katiplerle rekabet edemedi. Onun için matbaanın geç gelme meselesi söylenen bahaneler doğru değildir. Doğru olan matbaa baştan beri gelmiştir, vardır, Osmanlı biliyor. Ama Müslümanlar o basit ilkel teknolojiyle çok rahat başa çıkabiliyorlardı. Rekabet edebiliyorlardı. Gerek duymadılar. İstanbul'a gelen bu Yahudiler, Museviler 1494 yılında Osmanlı'da ilk matbaayı kurdular. Toplu olarak çok sayıda gelen İspanyol Musevileri Osmanlı ülkesinde Ladino denilen 15. yüzyıl İspanyol lehçesini korumayı başarmışlardır. Yani bugün aralarında konuştukları dil İspanyol lehçesidir. Oradan gelmişler. Yeni gelen Musevi cemaatinin aslında kendi dilleri olmayan İspanyolcayı korumuş olmaları bu olgunun Osmanlı yönetimi açısından pek önemli sayılmadığını gösteriyor. Osmanlı'da hangi dili konuştuğunuz çok önemli değil. Her dil, ana dil mübarektir, konuşulabilir. Problem yok. Oysa Yahudiler Osmanlı toplumu içinde İspanyolca sayesinde etnik kültürlerini daha iyi muhafaza edebilmişlerdir. Halbuki Endülüs'ten gelen Musevilerle birlikte Müslüman Araplar bir nesil sonra Türkleşmişlerdir. Ortak dini kültür ve ortak dilde birleşmenin etkisi açıkça görülmektedir. Bakın Endülüs'ten o zaman Araplar da kaçmış, onlar da gelmiş ama onlar Arapçayı kullanmamış. Sonra Türkleşmişler. Bir nesil sonra Türkleşmişler. Onda tabii din bağı önemli. Musevilerin sadece dili korumak değil, dinlerin de bağnazca korumalarından dolayı asimile olmaları olmamıştır. Ortak dini kültür, ortak dilde birleşmek, oradan gelen Araplarla Türkleri tek millet yapmış ama Musevileri yapmamıştır. Çünkü hem dilleri ayrı hem dinleri ayrı. Son olarak şunu söyleyelim Musevilerle ilgili. Osmanlı yöneticileri Yahudilerin Avrupa ülkelerinden getirdikleri teknolojik bilgilerden ve sermayelerinden istifade etmişlerdir. Nitekim Museviler şehirlerde ve ticaret merkezlerinde yerleşmiş ve hemen ticarete atılmışlardır. Bu göçlerden sonra Yahudiler, Rumlardan sonra ikinci önemdeki gayrimüslim nüfusu ve ekonomiyi oluşturmuşlardır. Osmanlı'nın bu ilk dönemlerini anlatıyoruz. Yani ilk 300-400 yıldaki durumları bu. Son yıllardakini anlatmıyoruz. Osmanlı'nın orta dönemi daha doğrusu. O dönemde Yahudiler bu avantajları güzel kullanmışlar. Museviler şehirlere yerleşmişler, ticaret merkezlerine yerleşmişler ve hemen ticaret atılmışlar. Yerli halk olan diğer gayrimüslim Rumlardan sonra ikinci seviyeye çıkmışlar. Hem nüfus olarak hem de ekonomi olarak. İstanbul'da Rumlardan sonra gayrimüslimlerin en zengini Museviler olmuş o dönemde. Bugün Musevileri anlattık.